Yarısını da onaya gelince alırsınız. Gelmezse de yüzde elli aldığınızda devam edersiniz. Yemin ediyorum başıma o kadar çok geldi ki. Çünkü onaya ne zaman geliyor ya da onaya gelmez diyorsunuz. Bir hisse bir kopuyor. Bir gün geçti, iki gün geçti, üçüncü gün borsa çöküyor. Adam onu bahane ediyor. Satışlarla tak onaya getiriyor mesela. Onaya geliyor o zaman burada. İşte orada herkes korkarken bu onayda mal almak gerekiyor. Yani arkadaşlar onaya gelmesini beklemek tek başına yeterli değil ya da onaysız da yeterli değil. Ben olsam kırıldığı zaman yüzde elli alırım. Onaya geldiği zaman da yüzde elli alırım diye düşünüyorum. Şimdi devam edelim formasyonlarımıza. İkili tepe, ikili dip. Bilmiyorum anlaşıldı mı ama çok kötü oldu ya. Şimdi bir tane daha formasyon söyleyeceğim. Ondan sonra deli gibi örnek çalışacağız. Arkadaşlar çanak formasyonu. Yani çanak yemek, böyle yemeği yediğimiz şeye çanak mı diyorlar? Çanak, çok yemek, çok ekmek yiyeceksiniz. Gerçekten bu çanak form, bu çanak formasyonundan karnınız doyacak. Gerçekten göreceksiniz. Oradan ya bir şey söylüyorum. Bir zaten tobo ile çanak formasyonu birbirine çok benziyor. Yani zaten dedim ya hepsi iki şey, sadece görünüşüne göre adını değiştiriyorlar. Ee, aklınızda kalsa yani yemek yemek istiyor musunuz? Karnınız doysun istiyor musunuz? Çanak formasyonu. Gerçekten. Yani bizim borsamız da çok güzel çalışıyor. Ee, burada Ahmet Hocam, Ahmet Mergin Hocam herkese bunu kafasına soktu. Ee, çanak, çömlek değil mi? Yani e, kendisi çok büyük hizmetler etti tabii bu teknik analiz konusunda. Ee, yani çok da kıymeti bilinmiyor aslında. Ee, o da bu işin duayenlerindendir. Bu çanağı herkesin kafasına soktu. Çanak. Yemek yiyeceğiz abi. Yemeğimiz yani. Neymiş bu çanak abi? Neymiş bu çanak formasyonu? Çanak, çömlek, fincan, kulp. Hep duyuyorsunuz abi. Yani adı üstünde böyle bir çanak var burada. Yani yemek yiyeceğiz. Üstüne de kahvemizi içeceğiz. Yani buradan şu yemeğimiz, bu da işte çay, kahve, tatlı neyse bu arkadaşlar. Yani kafanızdaki şekil şu. Arapça bilenler için bu sin harfine benziyor biraz. Sin mi öyle bir şey herhalde. Sat mı ne onu? Yani böyle şöyle bir şey. Bir de bu adam bunu üçlü yapıyorlar. Bir daha yapıyor buna. Bir daha yapar yani bunu. Fark etmez. Buna bir tane küçük yapıyor böyle. Sonra dönüyor buna bir de böyle küçük yapıyor. Peki neye geldik yine arkadaşlar? Bak hiç kafanızı karıştırmayın. Hiç. Sadece iki çizgi bak. Bir tane yine boyun çizgisi. Bak her şey burada bitiyor. Bir tane daha aşağı çizgi. Bak yine iki çizgi çizdim. Aslında bütün formasyonlar, fincanlar, kuplar, dikdörtgenler, flamalar hepsi iki tane çizginin bir şekilde şöyle, böyle, böyle, çapraz üçgen bundan oluşuyor.
Şimdi ne bu çanak kulp formasyonu? Şimdi nasıl oluşuyor olabilir? Adam bunu nasıl çiziyor olabilir? Şimdi düşünelim. Şimdi bu adam bir haber aldı şirketle ilgili. Buradan yavaş yavaş topluyor işte aşağı yatıyor falan ama mal geldikçe alıyor mesela. Alıyor ama artık fiyat düştüğü için de hacim azalıyor. Satacak adam yok. Şimdi nasıl oluşacağını hayal ediyorum bunun. Niye böyle bir formasyon oluşur? Kafamda canlandırmaya çalışıyorum. Sonra diyor ki benim birazcık da diyor yukarı doğru çizmem lazım mal alırken. Yani düşerken hadi altına yattık ama artık mal gelmiyor. Ben bir yukarı doğru da almaya başlayayım diyor. Başlıyor yukarı doğru oyuncu, grup, spekülatör, piyasa adına ne veriyorsanız almaya başlıyor. Alıyor, satanlardan alıyor. Fiyat yukarı gidiyor diye satıyor insanlar. İşte satıyor, alıyor, alıyor, alıyor. Bir noktaya geliyor. Bir noktada diyor ki ya ben biraz durayım diyor ya. Ya durayım yani. Hani aldık. Bir bakayım ne olur diyor yani. Bu sefer alım almayı bırakıyor. Almayı bırakıyor. Belki de birazcık satış baskısı kuruyor hisseye. Yukarılara satış yazıyor. Birileri daha bu sefer düşmeye başlayınca korkuyor. Diyor ki bu hisse buradan buraya düşmüştü daha önce. Yine oraya gelebilir. Yani yine düşebilir diye insanlar satmaya başlıyor. Bu o satmaya başlıyor. Bu kendi de satıp baskılıyor olabiliyor bazen hisseyi. Kendi mesela aşağılara yazıyorlar kademeye. Onu da anlatalım. Ya mesela aşağı kademelere bin bin lot yazıyor ya. Kendi beş yüz satıyor. Onu sattığını gören sen de beş yüz satıyorsun. Adam aşağı giderken bile mal alabiliyor. İlla yukarı giderken almasına gerek yok. Yani hisseyi altları dolduruyor. Yukarıdan kendi satışlarını atış satıyor. Satarken fiyat aşağı gittiği için insanlar korkup satıyor. Milletin malını da alıyor. Yani o bin lotun beş yüzü kendi malı, beş yüzü milletin malı. Ama onun için ilk başta mal alması lazım tabii ki. Onu da burada zaten yapıyor. Yani bir mal toplama sürecinin mutlaka bir bant aralığında olması lazım. Peki sonra ne yaptı? Burayı yaptı. Burada maliyetlenme bitti artık. Oyuncunun maliyeti bu arası. Yani şu ikisinin arasında şurada bir yerdedir büyük ihtimalle. Buralarda bir yerde maliyet yaptı. İkisinin ortalamasından dolayı dedim. En son yine boyun çizgisi nerede kırıldı? Boyun çizgisi şurada kırıldı. Şurada boyun çizgisi bakın kırılıyor. Onaya geliyor. Onay dediğimiz ne? Ben artık daha düşmeyeceğim. Ben bu çizginin altına düşmeyeceğim. Gel hisse al. Adam bunu bize niye yapıyor abi? Çok düşündüm. Niye yapıyor yani? Bize bunu niye öğretiyor? Ben size bunu niye öğretiyorum? Adam ya niye gelip mesela tümünü temizleyeyim?
Neden gelip burada bu hisseyi burada dinlendiriyor? Yani bu, bu burada niye dinlendiriyor? Niye burada şurada yapmıyor bunu? Burada niye yapıyor yani? Bunu bizim gördüğümüz bilmiyor mu? Biliyor. Bunu bilinçli yapmıyor mu? Ya bilinçli yapıyor bunu. Bilinçli yapmıyor. Niye burada dillendiriyor? Niye orada tutuyor? Ya bu fiyat buradan aşağı şöyle nasıl kaymıyor mesela? Niye kaymıyor? Kim kaydırmıyor bunu? Niye kaymıyor ya? Ya o gün orada o kadar alıcıyı nasıl buluyor mesela? Ertesi gün yükseliyor. Bir günde ne değişti baba? Nasıl burada yani? İşte burada da diyorum ki piyasacı diyor ki kardeşim ben yaptım. Oyuncu da diyor. Gel diyor al diyor para kazan. Onun ekmeğine yağ sürmemiz için yapıyor bunu. Onunla birlikte hareket edelim diye yapıyor. Bizi speküle etmek için yapıyor. Bize WhatsApp'tan mesaj atamadığı için, benim telefon numaramı bilemediği için, seni tanımadığı için diyor ki ben sana bunu öğrettim diyor Gürkan. Piyasa sana bunu niye öğretiyor? Burada bunu öğrenince bize niye ekmek veriyor? Ya Pavlov'un köpeğini düşünün ya da işte labirentteki bir fareyi düşünün. Doğru yolu bulunca fareye peynir veriyorlar. Bize de formasyonu buluyoruz. Peynir veriyorlar. Biz hep bu formasyonu arıyoruz. Çünkü hep peynir var sonunda. Ya bize peyniri niye veriyorlar? Bunu yapalım diye, mal taşıyalım diye veriyorlar. Öyle değil mi? Biz de bu peynirin peşindeyiz yani. O peynir ne peki? O peynir piyasaya paralel bir kazanç. O peynir beni çok zengin etmez. Ama o peynir ya borsa yüzde yüz giderken yüzde yüz elli, yüzde iki yüz, yüzde yüz yirmi beş borsa giderken en azından borsa kadar para kazanmanı sağlar. Çünkü bu peynir sana taşıma bedeli veriliyor. Gel diyor, al diyor, bunu al. Sana ihtiyacı yok aslında. Ama katılım gösterilirse, hisse alınır, satılırsa sen arkadaşına söyleyeceksin, mal taşıyacaksın. Yarın öbür gün çok kolay mal çıkacak. Hisseye albeni yaratıyor. O zaman ben size ne demiştim? Temel hikayesi olan hisselerde aslında buna çok bir ihtiyaç yok. Zaten hisse o kadar güzel albenisi var ki firma üretiyor, yatırımları var bilmem ne. O yüzden çok fazla teknik resimler çok çalışmaz yani, ihtiyacı yok. Zaten fonlar alıyor, temettücüler alıyor, değer yatırımcılar alıyor. Ama bu tip fiyatının ederinin üstünde bir hisse fiyatlanacaksa, spekülasyon tip fiyatlara gidecekse, yukarılara gidecekse bu formasyonlar olmak zorunda. Mal falan taşıtamaz yoksa bize. Ya geçen ismini vermek istemiyorum. Yemin ediyorum dandik, borsanın en dandik hissesinde mal taşıyoruz ya. Yani görseler diplomamızı falan yırtarlar. Ama bir para kazandık. Ya gerçekten Allah nazarlarına yok böyle bir şey. Ama bu resmi okuduğumuz için bize mal taşıtıyor adam. Çünkü çocuk adam diyor ki neyse artık kimse ben zaten yüzde üç yüz, yüzde dört yüz para kazanacağım. Ya yüzde elli, yüzde yetmişini Gürkan'a vereyim. O birinden alır diyor. O ona verir diyor falan. Katılımcı çekiyor yani orada. Yani adam tek tek lotları sayayım buna mal değil, o malını almış zaten. Bundan sonra trade edecek. Yani bu çizgiler, bu şeyler kendi kendine oluşmuyor. Bana gel diyor, al diyor. Adam diyor. Yoksa niye burada dursun bu? Bu ya bunu buradan niye döndürüyorsun baba? Dön, git buradan döndür, şuradan döndür, buradan döndür. Hiç döndürme.
Öyle yapanlar da var. Adamın çok parası var, bize ihtiyacı yok. Hiç şey yapmıyor. Ama demek ki birileri bizi çağırıyorsa biz de olay yerine intikal edeceğiz. Yani formasyonlar bu şekilde oluşuyor. Bu çanak kulp formasyonu. Bunu gözünüzde hayal edin. Bunun yatayı da olabilir. Yani illa böyle olmak zorunda değil, yatayda da olabilir bu çanak kulp formasyonu. Yani çizeyim isterseniz onu. Ya orada ya ben mesela size dedim ya hep böyle düz olmuyor bu. Hani bu şeyler. Çok mu karıştınız ya? Ne durumdasınız? Biri, birkaç kişi yorum yapabilir mi ya? İyiyim, kötüyüm, dağıldım, koptum falan.
Hocam tane tane gidiyor. Gerçekten de güzel gidiyor.
Ha, tamam hocam.
Yani ben o kadar eğitime katıldım. Ee, yani en önde olduğunuzu söyleyebilirim.
Estağfurullah. Yok hocam öyle bir şeyimiz yok da. Sadece ben...
Yok yok, çok keyifli hocam. Onu söylemeye çalışıyorum.
Tamam. Şimdi bu örneklere bir an önce geçmek istiyorum. İki saatimizde tamamladık. Şimdi bu çanak kulp formasyonu ben niye para kazanamamışım biliyor musunuz arkadaşlar? Tecrübemi anlatayım. Ben hep bu resime baktım. Ulan bu resim hiçbir yerde yok ki. Olmuyor. Veya bu resmi çap, şey yapıyorlar, yamuk yapıyorlar. Yani nasıl anlatalım? Nerede benim paint'im? Ya bu, bu hisselere de tek tek inanın kırk hissede hepsine bakacağız. İlk önce ama kafanızda bir oluşsun. O grubu da yazdım, çizin. Buyurun. Şimdi biz alıştık ki o resme. Bu bunu yapamaz ya. Ben şimdi o resim nizami çalışıyor ya. Alış, a, a, alışmışız ona. Çok aşağıda kaldı ya. Neyse. Şimdi, biz, şimdi o resim nasılydı? Abi bu prematüre doğmuş gibi. Ama ne var? Şu boyun çizgisi. Şimdi ben hep o resmi aradım arkadaşlar. Bulamadım. Çok az hissede buldum. Sonra inancımı yitirdim. Ama sonra baktım ki bunlar aslında yer değiştiriyor. Bak burada bir çanak oluşuyor. Burada bir kulp oluşuyor. Bunu tamamlayayım istiyorsanız sonuna kadar. Şöyle. Burada bir kulp oluşuyor. Burası da bu, bu da bir çanak kulp formasyonu aslında. Ama biz göremedik bunu. Biz bunu şöyle, aslında bunun bir tane de şöyle bir şeyi vardı. Bunu çizmedik. Bak yine iki tane kanal arasında. Görüyor musunuz? İki kanal arasında sıkışmış bir fiyat. Ama bu sefer kanal böyle değil, böyle. Ya bakış açımızı değiştiriyoruz fotoğraf çekerken. Yani böyle çekmiyoruz da böyle çekiyoruz, böyle çekiyoruz. Aynı onun gibi. Bakın burada bir kanal var. Bu kanalda hareket ederken geliyor ve boyun çizgisini kırıyor. Fiyatı çizeyim hemencik siyahla. Yeşille çizeyim, paradan haberimiz olsun. Şöyle geldi. Ya şans ya onaya geldi işte bir kere de. Bizi kader yüzümüze güldü.
on ayda şuraya geldi. Abi bu da çanak kulp formasyonu. Çok para kazandıracak çanak kulp formasyonu. Ne kadar peki bunun hedefi? Bunun ilk hedefi şu arkadaşlar, kulp. İlk önce bir kulp hedefine gidiyor bu. Bu zaten kulp hedefine gidip gelmiş diyeceksiniz ama hadi kulp birazcık daha büyük hayal edin yani. Yani orayı ben ayarlayamadım. Kulp hedefi şurası. Çanak hedefi neresi? Çanak hedefi de burası. Biz kötü çizdiğimiz tam çanak hedefini çizmişiz. Tamam. Şimdi ne oldu? O zaman bizi hedef çizerken şöyle olacak. Çanağın boyu kadar. Yani fincanın boyu kadar hedeflerimiz var bizim. Bizim şuradaki şeyi ideal resme dönersek o zaman diyor ki buradaki formasyon birinci diyor hedefin diyor şudur diyor senin kardeşim. Şuradaki boy var ya şu çanağın boyu, ekmek yiyeceğiz, ekmek oradan aklınıza gelsin yemek. Ben sana diyor bu kadar yemek vereceğim diyor. Bu, bu tasın tasın kadar değil mi? Tas ne kadar yemek alır? O kadar yemek yani. Kaç? üç yüz gram mı? Ne kadarsa hacmi, ne kadarsa boyu. O zaman bu kadar vereceğim diyor. Bak çizmiş adam buraya. Bu kadar yemek var. Bu, bu kadar alır diyor. Birazcık da bu kadar vereceğim sana istersen de diyor. Onun boyu da şurası. Görüyor musunuz? Oraya gelince bir dinleniyor. Yani o zaman çanak fincan kulp de deniyor. Ben çanak kulp demeyi daha çok seviyorum. Çanak kulp formasyonlarında hedef o zaman ne kadar? Şuradaki şeyimiz kadar. İlk önce kulbun boyu kadar, sonra da fincanın boyu kadar. Tamam mı? Ama bu şekil inanın çok yatay şekillerde olacak. Şimdi madem öyle birazcık da dağıldık. Benim de şeyim düştü. Şöyle yapalım. Çıkmak isteyen araya, araya çıksın. <laughs> Sigara içmek de serbest. Bu on, aslında yüz yüze eğitimini özledim ya. Daha güzel oluyor yüz yüze eğitim. Nerede? Ee, şimdi ideale gelelim. Çanak hedefi, kulp hedefi. As Aselsan'da mesela. Şimdi arkadaşlar bu grafik sizin dersiniz için hazırlanmış bir grafik değil. Bu grafik ben para kazanmam için piyasada çizdiğimiz bir grafik. Şimdi sileyim mi bunu yoksa üstünden mi anlatayım? Sileyim istiyorsanız. Ya son halini görün diye şey yaptım. Alarm kurmuşuz. Buraya gelmiş demek ki. Demin bir arkadaş diyordu ya alarm. Hı. Şimdi bu Aselsan, insanlar çok isyan ederler Aselsan'a. Bazı hisselerin bazı görevleri